Herkese selamlar. Yaklaşık bundan bir sene önce Photoshop üzerinde e, en basit şekilde para nasıl kazanılır diye bir video çekmiştim. Video oldukça ilgi gördü, oldukça beğenildi. Daha sonra bunun Illustrator versiyonunu da e, çekmeye karar vermiştim. Fakat bir türlü fırsat olmadı. Yaz bitmeden de bu videoyu çekmek istedim. Şu anda Maltepe sahildeyim. Etraftan da böyle bazı sesler duyabilirsiniz. Umarım çok fazla videoyu etkilemez sesler. Şu an Maltepe'deyim. Çok sık buraya bisiklet kullanmaya geliyorum. Bisiklet sürmeye geliyorum. Bu şahil, bu sahil şeridi bu anlamda çok güzel bisiklet sürebilmek için. Ee, hazır gelmişken de böyle bir fırsat varken bu videoyu çekmek istedim. Bu videonun içeriği Illustrator üzerinde para kazan. Yani size söyleyeceğim sekiz yöntemle birlikte bunlar başlangıç seviyesi, orta seviye ve ileri seviyeler olacak. Bu yöntemlerle birlikte siz de Illustrator üzerinde kendinizi geliştirerek basamak basamak yükselerek para kazanmaya başlayabilirsiniz. Şöyle hafiften sahili de göstereyim size. Şöyle tam da gün batımında. Şu an nasıl görünüyor pek bilmiyorum ama. Ee, ileri seviyeden başlayarak başlangıç seviyesine doğru ilerlemeyi planlıyorum. Yani en üst seviyeden başlayacağız ve en son başlangıç seviyesiyle bu videoyu beraber tamamlayacağız. Şimdi ilk olarak kendi yeteneğinize bağlı olarak Illustrator üzerinde illüstrasyonlar oluşturarak para kazanmanız mümkün. Bunu online platformlardan, portfolyo oluşturarak yine online mecralardan, örneğin Behance gibi bu şekilde para kazanabilmemiz gayet mümkün. Bu ileri seviye yöntemlerimizin içerisine dahil oluyor. Yine bir ileri seviye yöntem olarak ambalaj tasarımı oluşturmak. Şu anda e-ticaretin artması, ürünlerin çeşitliliğinin artması gibi birçok konuyu dikkate aldığımız zaman ambalaj tasarımı ileri seviye program kullanabilen ve tasarım bilgisine sahip birisinin rahatlıkla para kazanabileceği bir yöntem. Neden ileri seviyesi diye soracak olursanız ambalaj tasarımının birçok çeşidi ve bilinmesi gereken birçok kriteri var. Bu kriterlerin hepsine hakim olmak gerek ambalaj tasarımı oluşturabilmek için. Ambalaj tasarımından sonra hepimizin de gayet yakından bildiği, bütün tasarımcıların mutlaka yaptığı başlangıçta veya ileri seviyelerde logo tasarımı. Logo tasarımını ileriye seviyeye yazmamın nedeni de aslında başlangıç seviyesindeki bilgilerle de tabii ki logo tasarımları üretebilmeniz mümkün. Fakat e, bana kalırsa hem program hakimiyeti hem de tecrübenizle birlikte asıl para kazanma konusunda e, logo tasarımı ileri seviye olarak değerlendirebilmemiz mümkün. Şimdi gelelim orta seviye bilgiyle para kazanma yöntemlerine. Bunun en başına vektörel çizimleri koyabiliriz. Vektörel çizim oluşturarak isterseniz stok sitelerde veya ikonlar oluşturarak mobil uygulamalara vesaire para kazanmanız mümkün. Vektörel çizimin kullanım alanı oldukça çeşitli. Oyunlar için olabilir, stok siteler için olabilir, dediğim gibi ikonlar olabilir, mobil uygulamalar için. Böyle birçok konuda vektörel çizimler oluşturarak, vektörel objeler oluşturarak para kazanabilmeniz mümkün. Yine orta seviye yöntemlerden bir tanesi de kurumsal tasarımlar. Yani broşür, insert, flyer, dosya, föy, yani aklınıza gelebilecek bir sürü, yani bu kalem bile olabilir, yani kalem bazı e, kurumsal kimliğin içerisinde yer alan kalemler, notebooklar, defterler, birçok e, baskıyı, takvimler, posterler, birçok kurumsal kimlik içerisine sokabileceğiniz materyali tasarlayarak Illustrator üzerinden para kazanabilmeniz mümkün arkadaşlar. Yine orta seviye yöntemlerden bir tanesi de kartvizit tasarımı. Aslında bu kurumsalın içine giriyor fakat sadece kartvizit tasarımı yaparak da bir tek firmalara değil bireysel bu talepte bulunanlara da bu hizmeti verebilmeniz mümkün. Hatta başlangıç seviyesinde bile kartvizit oluşturabilirsiniz. Yani içindeki şeyler zaten çoğu zaman hazır olacaktır size. Yani hazır olarak gelecektir size. Örneğin logo ya da bilgiler. Siz bunları bir tasarıma dönüştüreceksiniz ve bu şekilde de online sitelerden, yine portfolyodan, çevrenizden vesaire bu şekilde para kazanabilmeniz mümkün arkadaşlar. Bir diğer konu da kitap kapak tasarımı arkadaşlar. Gerçi şu dönem, şu andaki virüs dönemini dikkate alırsak yeterince kitap basılmıyor olabilir. Fakat bunu isterseniz yurt dışına da yapabilirsiniz. Örneğin Fiverr gibi sitelerde de böyle talepler çok fazla. Kitap kapağı tasarımı oldukça fazla. Zaten dijitalde bazen e-kitaplar yapılıyor. Bazen değil, artık e-kitaplar yapılıyor ve e-kitapların da kapaklarının tasarımlarını isteyebiliyorlar sizden. Orta seviye bilgiyle bu kitap tasarımlarını oluşturup siz de bu yöntemle birlikte para kazanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar son yöntemimize. Bu başlangıç seviyesinde Illustrator programına herhangi bir tasarım bilgisi olmasına bile gerek yok. Sadece Illustrator programını başlangıç seviyesinde bilmeniz yeterli bu şekilde para kazanabilmek için. Bu yöntemde JPEG fotoğrafları, JPEG logoları, JPEG görselleri vektörele çevirmek. Hatta bu yöntemle ilgili daha önceden bir video hazırlamıştım. JPEG fotoğraflar otomatik olarak veya çizilerek nasıl vektörele çevrilir diye. İsterseniz kartlardan bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda e, bu yöntemlerin içinde bahsettiğim kartvizit konusunda bir eğitim hazırladım. Şu anda beş bölümlük bir eğitim. Bu eğitimi de izleyerek isterseniz kartvizit tasarlayarak da para kazanmaya başlayabilirsiniz. Online platform olarak da başlangıç olarak Bionluk, Fiverr, Bionluk yerli, Fiverr'da yabancı, yani dolar kazanmak isterseniz bunları hemen anında, yani şu anda hemen öğrenip bir saat içerisinde ya da işte birkaç gün içerisinde hemen para kazanmaya başlayabilirsiniz. Çünkü profilinizin onaylanmasına vesaire hiçbir gerek yok. Direkt başlayabiliyorsunuz bu siteler üzerinden. Bionluk'ta galiba yanlış hatırlamıyorsam artık bir giriş ücreti alınıyor olabilir. Tam emin değilim ama. Bunu da e, bir araştırıp olmadı açıklamalar kısmına yazarım sizin için. Evet arkadaşlar, Illustrator üzerinde para kazanma yöntemleri bu şekildeydi. Bunlar benim derlediğim, benim deneyimleyerek belirlediğim yöntemler. Eğer fark, bu şekilde farklı videolar, farklı programlarla ilgili para kazanma yöntemlerini öğrenmek isterseniz bunları yorumlar kısmına mutlaka iletin. Sormak istediğiniz sorular olursa da yine sorularınızı bekliyorum. Her türlü yardıma açığım. Siz de isterseniz bu arada Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz bana. Şimdi Instagram hesabımı da koyuyorum buraya bir yere. Instagram'dan da takip ederek bana ulaşabilir, sorularınızı iletebilirsiniz. Şimdilik bu videoyu daha fazla uzatmadan bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.